Merhaba arkadaşlar, bugün Roborock S5 Max modeliyle karşınızdayız. Benimki beyaz renk, bunun siyahları da mevcut. Şimdi açıyoruz kapağını. Nasıl takabiliriz, nasıl sökebiliriz, aparatları nasıl kullanabiliriz? Hızlı bir şekilde size onu anlatacağım. Şimdi bu temizlik haznesi. Temizlik haznesinin olduğu yer. Tüm pisliği bunun içine alıyor. Bunu temizlemek için arkadaşlar bu şekilde bir kere daha gösteriyorum. Öne doğru okları bu şekilde itiyoruz ve açıp temizleyebiliyoruz. Filtresini çıkarmak istediğinizde ve temizlemek istediğinizde bu şekilde açıyoruz ve içine oturtarak sürgülü bir şekilde tık diye geri kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tık sesini duymanız gerekiyor. Bu tık sesiyle birlikte yerine oturuyor aparatımız. Bu şekilde basılı tutuyoruz ve geri bırakıyoruz. Tık sesini duyuyoruz. Bu temizlik için kullanılıyor arkadaşlar. Temizlik fırçası. Bunun içinde burada keskin bir yeri var. Arka tarafta yine bir kere daha anlatacağım size. Kılları temizlemek için ve bu tozları temizlemek için kullanılıyor. Bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şimdi arka tarafına geldik. Nazik bir şekilde koyuyoruz. Arka taraftaki üstteki ön aparatımızın zarar görmemesi gerekiyor. Hatta böyle boşluğa gelecek şekilde kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Burası bu şekilde bastırarak açıyoruz arkadaşlar düğmesini. Ve bunun temizliğini yaptıktan sonra burada yeri var. Buraya takıyoruz. Ve bu şekilde dönmesi, aktif olması gerekiyor. Ve bu şekilde bastırarak iki tarafa, yan tarafa. Bazen bu biraz zorlayabiliyor. Tık sesini duymamız gerekiyor arkadaşlar. Burada oklar var. O tam oturmadığı zaman biraz zorlanabilirsiniz. Tık sesini duyduk. Şimdi burası kılları topladığı yer, dönerek temizlediği yer arkadaşlar. Burada yıldız tornavida ile burayı açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra buradaki kılı, tozu, tüyü her şeyi temizleyip geri yıldız tornavida ile takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geldik. Bunlar sensörleri, yan sensörleri. Bunları temizlemek için ayrı bir videoda anlatacağım size arkadaşlar. Buraları zaman zaman silmeniz gerekiyor temizlik için. Yoksa haritalandırmada sıkıntı yaşayıp temizliği tam yapamıyoruz. Şimdi modelimizin su haznesini gösteriyorum. Basılı tutuyoruz. Ve bu şekilde iterek tık sesini duyuyoruz arkadaşlar. Bir de bunun mesela ıslak silmek istediniz. Sadece süpürme değil de silmeyi istediniz.
Bunu bu şekilde çıkarıyoruz bezini. Yıkadınız. Geri tekrar takıyoruz. Sürgülü bir şekilde içine geçiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıştırıyoruz sağlı sollu. Bu işlem tamam. Şimdi bunu buna nasıl takacağız? Bakın arkadaşlar. Burada iki tarafta aparatımız var. Bu turuncu yerlere gelmesi gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz. İleri doğru, geri doğru sürüyoruz arkadaşlar. Yerine tık diye oturuyor. Bir kere daha gösterelim. Bu turuncu kısımlara basılı tuttum. Çıkardım. Çıkardıktan sonra içine girdirdim turuncuların içine ve geriye doğru çekerek yerine oturtturdum arkadaşlar. Şu anda hem süpürme hem silme işlemini yapabileceğiz. Su haznesini gösterelim son olarak. Bu şekilde tıpayı açıyoruz. İçine suyu ekliyoruz. Ben içine beyaz sirke de ekliyorum. Fayanslarda falan çok kullanışlı oluyor ve çok parlatıyor fayansları. Ama isterseniz Roborock'lardan özel deterjanı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde tıpayı kapattım. İçine suyu ekledikten sonra turuncu kısma basılı tutarak ileri itiyorum arkadaşlar. Tık sesini duyduğum zaman tamamdır. İşlemimiz bu kadar. Bir dahaki videoda temizlik videosuyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Kanalımıza üye olmayı unutmayın.